Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bölümle yine karşınızdayız. Bugün Dream League Soccer'da nasıl forma yapılır ona göstereceğim. Ben buna inanmıyorum diyenler için görüyorsunuz benim bir formam var. Bu iki nokta on yedi sürümü için hemen ben sileyim. Formamı sildim. Sizinle birlikte yapacağım. Gördüğünüz gibi bu ne be? Hiç formalarımda bir şey yok. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz. Çıkalım hemen şuradan. Buraya nasıl girdiğinizi göstereceğim. Şuraya Dream League Soccer iki bin on altı forma U R L yazıyorsunuz. Sonra burada görseller var. Görsellere tıklıyorsunuz. Sonra buna tıklayın. Resmin U R L'sini kopyala deyin. Arkadaşlar. Geliyorsunuz buraya. Dream League'e giriyorsunuz. Edit Kit diyorsunuz. Import Kit. Tıklıyorsunuz. Paste U R L var. Down, down, download değil, download complete. Gördüğünüz gibi güzel bir Barcelona formamız oldu. Hızlıca anlattım. Kötü tarafı diğer formalar eskisi gibi kalıyor. Diğer formalar değişseydi güzel olurdu. Dur. Gördüğümüz gibi nasıl yapalım? Heh. Formamız var. Arkadaşlar benim telefonuma virüs için ben şey yapmak zorunda kaldım. Telefon format atmak zorunda kaldım. Merak etmeyin, ben Ronaldo'yu alacağım. Paramı da biriktireceğim. İlerleyen bölümlerde de adamlarımı alacağım. Ee, bu videoya altı, altı olmasın sekiz like gelirse logo yapımını da göstereceğim. Her neyse videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok video istiyorsanız aşağıdan like atarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.